Düzce Belediyesi İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kent Konseyi Gençlik Meclisi işbirliğinde düzenlenen ödüllü münazara yarışması final etabı ile tamamlandı. Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'ndeki final etabını Düzce Valisi Selçuk Arslan, Düzce Belediye Başkan Yardımcısı ve Kent Konseyi Başkanı Cihan Ünal, Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Genç, İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın ile protokol üyeleriyle okul idarecileri ve öğrencileri izledi. 20 lisenin katıldığı yarışmanın finalinde 4 lise yarıştı. Jürinin yaptığı değerlendirme sonrası münazara yarışmasını kazanan takım Turgut Özal Anadolu Lisesi oldu. Düzce Anadolu İmam Hatip Lisesi takımı ikinci, Cemil Meriç Anadolu Lisesi üçüncü, Cumhuriyet Anadolu Lisesi takımı da dördüncü oldu. Kazanan takımlara ödül takdimiyle yarışma sona erdi.
Öğrencilerimiz arasındaki bu ve benzeri münazara yarışmaları evlatlarımızın kendilerini ifade edebilme, toplum karşısında hitabette bulunma, kısaca özgüvenlerinin gelişmesi konusunda faydalı oluşumlardır. Bizler de heyecanla evlatlarımızın kendilerini verilecek konu başlığında nasıl ifade edecekleri, rakip takımların, rakip okulların argümanlarını ne şekilde çürütebileceklerini, kısaca evlatlarımıza biz neler verdiğimizin de bir parça karnesini hep beraber heyecanla bekliyoruz. Tüm okullarımıza başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.
Bireyler bu haklara sahiptir ve bu haklar onların hayata tutunuş sembolüdür. Bireyin çeşitli hakları vardır. Şeylerin peşinde koşuyorlar.
Barınma hakkı elinden alınan birey, barınma hakkı elinden alınan kişi hırsızlığa ve benzeri kötü alışkanlıklara başvurmaya başlar. Çünkü elinden maalesef ki barınma hakkı alınır.
Öncelikle toparlayamayacağınızı düşündünüz herhalde, bayağı bekledim. İkinci olarak neden özgürlükten değil haklardan bahsediyorsunuz? Bizim konumuz bireyin özgürlüğü, hakları değil.